Cihancığım, lütfen sakin ol bu akşam. Oturacağız, sakin sakin yemeğimizi yiyeceğiz. Tamam mı? Onların ne yapacakları, nerede oturacakları bizi hiç ilgilendirmiyor.
Beni ilgilendiriyor Gülru. İlgilendiriyor. Ben o adamla birlikte bu evde yaşamak istemiyorum.
Siz aç değil misiniz? Hadi biz sofraya geçiyoruz.
Sakin ol. Sakin. Hadi.
Aha şimdi onlar da bizim gibi dördü aynı masaya mı kuruldu acaba? Tövbe, daha neler göreceğiz ya Rabbi.
Vallahi anacığım bunlar sosyetik işler, bizim kafamız basmaz. Artık yemek mi yiyorlar, birbirlerini mi yiyorlar? Ben bilemem yani.
Ya şimdi ben onu bunu bilmem de. Bunlar birlikte oturacaklar mı, oturmayacaklar mı?
Tövbe tövbe.
Buradaki soğuklardan sonra kum, deniz, güneş o kadar iyi geldi ki. Aa, ama tabii siz balayına çıkmamıştınız. Gülru, Cihan sosyal fobisiyle ilgili bu kadar ilerlemişken bence bunu düşünmelisiniz. Bizim kadar uzak bir rota çizmenize gerek yok. Ama pek tabii yakın bir yerlere gidebilirsiniz.
Cihan isterse tabii ki.
Gülfem. Balayı anılarınız benim umurumda bile değil. Ne zaman taşınacaksınız onu söyle.
Taşınmayacağız Cihan.
Evet. Biz bu konu hakkında etraflıca düşündük ve konuştuk. Biz burada yaşayacağız.
Cihan.
Cihan, istersen yemekten sonra konuşalım ha?
Konuşacak hiçbir şey yok.
Madem siz gitmiyorsunuz, o zaman biz gideriz. Kalk Gülru.
Cihan, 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 Cihan bir konuşalım.
Kalk. Kalk gidiyoruz.
Bir dinler misin beni? Cihan, Cihan. Ya Cihan, Cihan dur bir sakinleş, bir konuşalım.
Konuşacak hiçbir şey yok. Konuşacak hiçbir şey yok. Gidiyoruz biz buradan, gidiyoruz. Gidiyoruz.
Ya saçmalama, nereye gidiyoruz?
Pılımızı pırtımızı toplayıp gidiyoruz buradan, gideceğiz. Pılımızı pırtımızı toplayıp gideceğiz.
Cihan, Cihan bir dur.
Durmak yok. Yok durmak. Burada bir gece bile durmak yok Gülru. Bavul nerede? Bavul nerede? Bavul nerede?
Cihan bir sakinleş diyorum, bir konuşalım diyorum lütfen.
Bavul nerede? Bana bir şey söyleme Gülru. Ben kalmam. Burada ben bir saniye bile kalmam.
Tamam bir şey demiyorum. İlacını vereyim diyorum Cihan. İlacını vereyim, bir sakinleş, bir konuşalım.
İştahı kesilmeyen bir tek sen kaldın sanırım. Cihan düşündüğümden daha çok köpürdü.
Merak etme, Gülru onu yatıştırır.
Konuşmayacağız ben burada bir şey söyleme bana bir şey söyleme, ben kalmam.
Sen gerçekten bambaşka bir adam olmuşsun Ömer.
Kalmam.
Cihan!
Şimdi hemen, hemen atlıyoruz. Bir arabaya atlıyoruz. Ondan sonra gidiyoruz otele. Otele yerleşiyoruz. Ev işini halledene kadar da otelde kalırız beraber.
Cihan yeter artık, gitmiyoruz hiçbir yere.
Ne demek gitmiyoruz Gülru?
Gitmiyoruz işte. Ya sen ne yapıyorsun? Bu ev bizim evimiz. Niye biz gidiyoruz ya?
Onlar gitmiyorsa biz gidiyoruz. Ben onlarla bir gün bile burada kalamam, anladın mı? Anladın mı işte o kadar, o kadar.
İşte o kadar falan değil. Ben gitmiyorum hiçbir yere.
Ne demek gitmiyorum? Neden gitmiyorsun Gülru? Neden gitmiyorsun? Ailen yüzünden mi? Ailen yüzündeyse tamam, onları da alırız. Onlarla beraber gideriz. Köşk mü sıkıntı? Ben sana söz veriyorum. Ben sana en güzel, en büyük köşkleri alırım Gülru. Ben burada kalamam. Kalamam.
Cihan sen çıldırdın mı? Köşk benim umurumda mı sanıyorsun?
Ne umurunda? Neden burada kalmak istiyorsun? Sus. Gidiyoruz.
Cihan.
Ben bir gün bile kalamam.
Cihan. Cihan. Cihan! Cihan! Cihan daha konuşmamız bitmedi. Cihan bak böyle olmaz.
Gidiyoruz. Arabaya!
Ya bırakır mısın şunu?
Gülru arabaya!
Cihan!
Gülru arabaya dedim sana!
Şu hale bak ya. Şu halimize bak! Yeter ya! Yeter!
Cihan!
Bütün bunlar!
Cihan!
Bütün bunlar senin yüzünden!
Ne yapıyorsun?
Sen benim ablamla evlendin diye bu evde kalamazsın Ömer! Sen benim karımla aynı evde kalamazsın!
Cihan! Ömer benim eşim!
Eşin! O zaman al eşini, kocanı her neyse buradan defolun! Defolun!
Senin muhatabın benim Cihan.
Sen buradan gideceksin.
Gitmeyeceğiz. Neden biliyor musun?
Sen benim karımla aynı evde kalamazsın. Kalamazsın.
Evet! Ben senin karın yüzünden bu evde kalıyorum Cihan.
Seni öldürürüm ben. Ben seni öldürürüm Ömer. Öldürürüm Ömer. Öldürürüm.
Ablan karına güvenmediği için seni burada yalnız bırakmıyor Cihan. İyi olduğuna, bu evde mutlu, huzurlu olduğuna inanmıyor. Bu yüzden de karına güvenmediği için hiçbir yere gitmeyeceğiz. Eğer siz de bir yere gitmeyecekseniz bize alışsanız iyi olur. Gülru, kocanın halini görmüyor musun? Al onu odanıza gidin. İlacını ver.
Yarın akşam.